Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün iki tane site tanıtacağım. Öyle siteleri geziyorum. Referral'lardan işte bir şeyler birikirse onlarla da video çekmeye çalışacağım. Şimdilik birinde 0.10 var, birinde hiç yok. Bu siteyi ama sevdiğim için göstereceğim. Şimdi ilk sitemiz csgolive.com. Bunu biliyorsunuzdur belki. Çoğu işte YouTuber falan buradan karlı çıkarak videosu falan ünlü oldu. Şimdi 0.10 var. 0.10'a hiçbir şey yapamıyorum gördüğünüz gibi. Ama size 50 civarı bir şey verecek. Onunla Milf's Pack Case, yani mavi kasasından açabileceksiniz. İşte size buradan 0.50 ile 10K 10 dolara çıkış hikayemi anlatayım. Ya benim değil, arkadaşımla yaptım. Arkadaşıma yaptım daha doğrusu. İlk Milf's Pack açtık arkadaşlar. Sonra bundan 0.65'lik civarı bir şey çıktı. Ona da gittik K kasası açtık. İşte test spin falan var burada. Anahtar kasası açtık. Bu da anahtar geldi. 3 dolar. Ondan sonra bir tane daha bundan açtık. Bir tane daha anahtar geldi. İkisini sattık. Bu sefer şey açtık. Şurada AK kasası vardı. Nerede o? AK, AK, AK. Heh. AK kasası açtık arkadaşlar. Bundan da şey geldi. Neydi? Bir dakika. Frontside Misty savaş görmüş. İşte onu da sattık. Bir tane daha açtık. Bir tane daha frontside geldi. Ondan sonra bak burada da yine frontside geldi. Ya bayağı güzel kasa. Frontside'ın ihtimali kaç, ona bir bakmam lazım ya. Nerede o? 0.3 değil, 1.3 de değil. Dur. Savaş görmüş. %5. 5 şansı var frontside'de savaş görmüşün gelmesinin. Gelme ihtimali. Yani öyle. Ondan sonra işte onu da iki frontside oldu. Onu hepsini satıp kırmızı kasası açmak istedik. Ondan da avuk bu kalemun çıktı. 1,5 dolar bir şey. Öyle yani. Burada affiliates bölümüne gelerek şuradaki benim unlost yazan yere EZWOL, yani ekrandaki kodu yazarsanız siz de ufak tefek işte dediğim gibi 0.50 alıp siz de oynayabilirsiniz. Diğer sitemiz CSGO Bounty. Burada şey var mıydı? Raffle neymiş? Jackpot mu gelmişti buraya? Yo. Ha, çekiliş de herhalde. Aynen. Ticket. Dur bir dakika. Şurada referrals bölümü var. Buraya işte claim code yerine EZWOL aynı şekilde o koda yazarsanız size de bir şeyler veriyor. Şimdi withdraw, deposit. Ha, burada şu free coins bölümünü yazacaksınız arkadaşlar kodu. Öyle. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.